Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece 5 dakikada hazırlayabileceğiniz harika bir kek tarifim var. Bir borcam dolusu, diğer yaptığımız keklerden farklı hazırlayabileceğiniz enfes bir kek oldu arkadaşlar. Hiç uğraşmadan, zahmetsizce sizler de bu şekilde bir kek yapabilirsiniz. Gerçekten elma ve tarçın bu kekin lezzetine lezzet kattı. Hemen tarifimizin yapımına geçelim. İlk olarak 3 adet orta boy elmalarımın kabuğunu güzelce soyuyorum. Daha sonra küp küp doğrayıp uygun bir karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Sizler daha küçük dilimlerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde doğradım. Uygun bir kabımın içerisine elmalarımı aldım. Daha sonra üzerine 1 yemek kaşığı limon suyu, 1 çay kaşığı tarçın ve 2 yemek kaşığı toz şekerimi ilave ediyorum. Malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Limon suyu elmalarınızın kararmasını önlüyor arkadaşlar. Tarçınım ve elmam birbirine iyice karışana kadar bu şekilde yediriyorum. Daha sonra bir kenara koyuyorum ve kek hamurumu hazırlamaya geçiyorum. Uygun bir kabımın içerisine oda sıcaklığındaki 4 adet yumurtamı aldım. Üzerine 1 su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Daha sonra mikserimle yumurta ve şekerin beyazlaşıp köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Şekerimiz tamamen eriyene kadar çırpmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde olması gerekiyor. Bu aşamadan sonra içerisine 1 su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağımı ekleyip az bir miktar daha karıştırıyorum. Daha sonra içerisine kuru malzemelerimi eklemeye geçiyorum. 1 paket şekerli vanilin, 1 paket kabartma tozu ve unumu ekliyorum. Unumu da ekledikten sonra mikserimin düşük devrinde yumurtamın havasını söndürmeden kek hamurumu çırpıyorum. Bu tarifimde toplamda 2 su bardağı artı 2 yemek kaşığı un kullandım. Kek hamurumu hazırladıktan sonra büyük boy yuvarlak borcamın içerisine 1 tatlı kaşığı dolusu tereyağı veya margarinimi alıyorum. Bu şekilde her yerini güzel bir şekilde yağlıyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum kek hamurumun hepsini borcamın içerisine döküyorum ve her yerine eşit miktarda dağılmasını sağlıyorum. Kek hamurunuzun kıvamının tam da bu şekilde olması gerekiyor.
Sizler kelepçeli kalıplarda veya farklı fırın tepsilerinde de hazırlayabilirsiniz. Verdiğim ölçüler büyük boy borcama tam geliyor arkadaşlar. Kek hamurumu döktükten sonra hazırlamış olduğum elmalı harcımı kaşık yardımıyla alıyorum ve kekimin üzerine bu şekilde dağıtıyorum. Bütün elmalarımı bu şekilde kekimin üzerini kaplayacak şekilde döküyorum. Daha sonra önceden ısıtılmış 190-200 derecelik fırınımda yaklaşık 45-50 dakika kadar kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Herkesin fırını farklı olduğu için bu sürelerde değişiklik olabilir arkadaşlar. Kürdan testi yaparak pişirme süresini ayarlayabilirsiniz. Kekim fırınımdan çıktı ve ilk sıcaklığının çıkmasını bekledim. Daha sonra dilimlemeye geçiyorum. Bu şekilde kekimi dilimliyorum. Dilimlerinizi daha küçük tutabilir veya daha büyük de dilimleyebilirsiniz. Farklı şekillerde de dilimleyebilirsiniz. Kekimi dilimlerken de yumuşaklığını görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kekimden dilimlerimi çıkartarak sizlere kekimin nasıl güzel kabardığını ve nasıl güzel piştiğini de göstermek istiyorum. Kesinlikle tepsinize veya borcamınıza yapışmıyor bu şekilde yaptığınızda. İç görüntüsü de son aşamada bu şekilde arkadaşlar. Kabarmalara doymayan, kabardıkça kabaran, lezzet olarak da enfes olan harika bir kek tarifi oldu. Bir dilim yiyenin bir dilim daha isteyeceği, zahmetsizce hazırlayabileceğiniz en kolay kek tarifi diyebilirim. Normal yaptığınız keklerden sıkıldıysanız ve farklı bir tarif arıyorsanız bu tarif de tam da sizler için arkadaşlar. Sizlere doku testi yaparak kekimin yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi sünger gibi yumuşacık, kabardıkça kabaran bir kek oldu. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Yemelere doyamayacağınız tam tutan bir tariftir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz.